Kaya, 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 kaya. Bak.
Kangal köpekleri soğuk yüksek karasal iklim ırklarıdır. Anadolu'nun genç delikanlısıdır. Anadolu'nun hayatıdır. Köylünün güvencesidir. Ve Kangal ırkı bu doğanın, bu ekolojinin tamamen dengesini elinde tutan bir ırksal özelliğe sahiptir. Kangal köpeği sıcak iklim ırkı değildir. Gerek post yapısıyla, post dokusu adı altında içerdiği yoğun bir yağ tabakası, bu bunun koruyucu bir maddedir. Sanki bir doğal antifriz tarzındadır. Kangal ırkı kesinlikle doğasının dışında yaşamsal sahasında mutluluk ve keyfi bulmaz. Kangal ırksal özelliğine dayalı soğuk karasal, yüksek karasal iklim hayvanıdır. Yani Anadolu'nun coğrafyasına uygun bir göçebedir ve onunla beraber bir yarış içinde yaşam tarzını oluşturur. Soğuk iklime geldiğinizde siz ne kadar Kangal ırkını yüksek tepelere getirirseniz, çıkartırsanız o kadar soğuk iklimde kendini mobilize eder ve ırksal özelliğini teşhir etmeye başlar. Sıcak iklim içerisinde ırksal özelliğinin hiçbir şeyini size veremez. Yani kompakt bir ırk olduğunu kati surette sizlere cevaben anlatamaz. Orada sadece dili dışarıda yaşamak için mücadele verir. Doğanın, o sert iklimin, o sert ekolojinin tüm güzelliklerini beraberinde kendinde barındırır ve bulundurur. O zaman siz onu daha iyi tanımaya başlarsınız. Kendini anlatır çünkü. Kangal köpeği biz burada eksi 20'lerde, eksi 30'larda, hatta hatta meydan okuduğu eksi 43 derecede bile kendini gizlemediğini gördük. Yani aslında soğuk onun tamamen bir beynine aktarılan sağlık dilidir. Serhat, sorun. Kar onun keyfidir. Kar onun hazıdır. Soğuk onun mutluluğudur. Soğukla buluştuğu zaman çok farklı bir kişilik değişimine uğramaya başlar.